Hasan kardeşim demiş ki altının onsu 3000 5000 dediler. 540 TL satışa yazık demiş. Yani bu aslında Bitcoin ve altında bir teknik durum nasıl? Aslında bunu bir özetlerseniz bize sevgili hocam. Bu konudaki kafalardaki soruları da yanıtlamış oluruz. Gerçekten mesela ons 2006, 2008 krizinin aynısını yapıyor demiş arkadaşımız. Siz zaten o krizlere o kadar çok şey yapıyorsunuz ki böyle nokta atışı. 2013'te dediğiniz şey aynen aynı filmi tekrar seyrediyormuşuz gibi geldi bana.
Yani biraz öyle bir teknikte dedikleri gibi fraktal diyorlar ona. Yani birbirini tekrar eden döngüler ya da eğilimler fraktal olarak değerlendiriliyor. Evet, o bir yapıları var krizlerin o şekilde. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Amerika'da faiz artışının değil, para basmanın öncelikli olacağını düşünüyorum.
Aynen.
Bu altının neden düştüğü sorusunu zaten aylardır cevaplıyorum ben. Şimdi 3000-5000 dolar olacak dediler. Mesela bu haberleri ben hep paylaştım YouTube kanalımda. İşte Bloomberg söyledi, hala da söylüyorlar zaten. Şu anda onlar tahminlerini değiştirmiş değiller. Onlar da benim gibi düşünüyor. Bu geçici bir durum. Fed mutlaka müdahale edecek, para basacak. Bu faizlerin artmasına izin veremez. Çünkü ekonomi çöker. O yüzden o tahminlerini koruyor o kurumlar. Yani hiçbirisi de ben yanılmışım, bu tahminimi değiştiriyorum demedi. Biz şu anda Ekim ayından beri bu faiz artışlarından dolayı, yani bu seçim süreci başladığından beri açık söyleyeyim ben. Yani seçim süreci başladı, Biden'ın seçileceğine dair zaten medyada, Amerika'da çok büyük bir şey vardı, bir propaganda vardı ve herkes de onu fiyatlamaya başladı. Faizler artmaya başladı. Bu Biden seçilecek, çok fena para harcayacak. Fed de bunu karşılayacağını söylemiyor. Ne olacak? Bu faizler yukarı gider fiyatlaması o zamandan beri başladı. Bu mutlaka bence tersine dönecek. Başka bir çare yok burada. Çünkü tersine dönmezse işte dediğiniz gibi kriz olur. Altın da şu anda zaten bir kriz durumunu adeta önceden işaret veriyor. Yani ya bu altını yukarı çevirecekler ya da altınla beraber hep beraber aşağı gidecekler. Seçim kendilerinin yani. <laughs> Yani bugün olmaz, altın 3 ay sonra krizin işte dibinden sonra yükselmeye başlar. Bir şekilde burası tekrar yükselmek durumunda. Altına baktığımız zaman daha önce dinlemeyen arkadaşlarımız dikkat etsinler. Bu 10 yıllık Amerika'nın enflasyona endeksli bir bonosu var. Bu şu demek, gerçek faizi gösteriyor. Yani enflasyon çıktıktan sonra reel faizi gösteriyor. Bu faiz bakalım Şubat'ın 9'undan beri çok ciddi sıçramış durumda. Yani o 10 yıllık tahvil faizi falan sıçradığı zaman bu da sıçramış oluyor. İşte asıl zaten bu önemli. Bunu ben YouTube videolarımda defalarca gösterdim. Bunu kendi Fed'in sitesinde açık bir şekilde görmek mümkün. Inflation Indexed Security 10 Year diye yazdığınız zaman Google'a direkt bu karşınıza çıkar. Buradan takip edebilirsiniz. Yani bu faiz yükseliyorsa altın düşecek demektir. Şimdi teknik görünüme bakarsak altında ben böyle tabloyu daha uzaktan görebileyim diye bu hafta böyle bir haftalık grafik üzerinde çalıştım. Altında işte bakalım, hatta Ağustos'ta, işte Ağustos'un ortalarında zirveyi gördü 2000 dolarların üzerinde. Oradan sonra haftalık olarak baktığımızda bir formasyon yaptı. Şimdi bu formasyonu aşağı mı kıracak, yukarı mı kıracak? Yani altında henüz daha yön belli değil. Hafif aşağı doğru gidiyor şu anda haftalık bazda baktığımızda. Şu son haftada, yani bugün cuma itibariyle biten haftada şu anda bu formasyonu aşağı kırmış durumda. Daha önce de bir kere Kasım'ın sonlarında bunu yapmış. Fakat ertesi haftada geri dönüp tekrar formasyonun içine girmiş. Şimdi bu haftadan sonraki hafta, yani önümüzdeki hafta altın 1750-60'ları bitiremezse, yani 1750'nin 60'ın üzerinde bir yerlerde bitiremezse o zaman korkabilirsiniz. Aşağı doğru gidiş devam edecek diye. 1680'ler ilk destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra da aşağılarda bakalım. 1680'lerden sonra 1630'larda da bir destek var. Ama yukarıda bitirdi. 1750'nin 60'ın üstünde bitirdi. O zaman ilk hedefleyeceği nokta 1820'ler. 1820'ler geçildikten sonra yani 1820'lerin üzerinde haftalık kapanışlar olursa o zaman da 2200 doların önü açılmış oluyor. Bunlara dikkat etmek lazım. İşte bu destek ve direnç noktalarına ve haftaya ne olacağına dikkat etmemiz lazım.
Altının tabii kısa dönemde bir getiri olmayacağını hep dillendiririz bize sorduklarında arkadaşlar. Mesela gümüşteki değerleme de aslında çok enteresan. Gümüş bir de sanayide falan da çok kullanılan, çok talebi olan da bir emtia. Yani gümüşe de bakarsak, altında bir birleştirsek onu. Ya ben uzun dönemde her zaman altının güvenli liman olduğunu düşünürüm.
Tabii.
Ya nacizane. Ne dersiniz gümüş için mesela altınla beraber?
Tabii gümüşle zaten bu gümüşü Türkiye'de ilk popüler yapan isimimdir ben herhalde. Yani kimse bahsetmezken 2013'ten itibaren çok yoğun bahseden ekonomi uzmanı sayılırım. Gümüş de
Peki hocam bu kitabı ne zaman yazmıştınız? 2020'de kriz olacak.
2013 Ekim ayında çıktı o kitap sanıyorum.
Heh, arkadaşlar bu çok önemli bakın. Aynen kitaptaki bugün okursanız göreceksiniz zaten bunu.
Evet, bugün olanları o zaman yazmıştım. Hatta o zaman demiştim ki bu kriz bir doğa olayıyla da tetiklenebilir. Yani bir virüs diye bunu söylememiştim ama bir doğa olayları tetiklenebileceğini söylemiştim.
Ya.
Şimdi gümüşe baktığımız zaman gümüşte teknik genel görünüm, yani bu haftalık olarak baktığımızda daha böyle uzak şeyden baktığımızda genel görünüm bozulmadı. Hala teknik olarak gümüş ilk evvela 35 doları hedefliyor. Fakat altının tabii duruşundan dolayı o da biraz etkilendi bundan. Çeşitli zigzaglar yaptı. Bir ara bu işte GameStop hadisesinin olduğu günlerde 30 doları tekrar bir denedi. Şimdi oradan aşağı düştü ve orada bir başka formasyon yaptı ve o formasyonda aşağı doğru kırdı. Ve orada şu anda bakarsak az önce hesaplamıştım. Yani şu anda 25-24 dolar bantlarını aslında hedefleyen bir görünüm var. Ama bu 25-24'e bile düşse bu 35 dolarlık hedefi olan genel görünümü de bozmuş olmuyor bu arada. İşte bu faizlerdeki kötü durum devam ederse gümüşte 25-24 bantlarına doğru tekrar çekilebilir. Ondan sonra tekrar değerlendirmek lazım. Ama yukarıda hala genel görünüm itibariyle 35'i hala hedefliyor diyebiliriz.
Tabii bu arada tabii arkadaşlar düştüğü zaman alıp çıktığı zaman satmayı da bilmek lazım. Alırken diyelim ki kendinize hedef koydunuz. Dediniz ki dolar için de böyle mesela. Ben örneğin 6.50'den dolar aldım diyelim. Hedefiniz koyacaksınız başta. Diyeceksiniz ki ben bu dolar 7.80 olduğumu satacağım. 7.80 olduğunda satın arkadaşlar. Eğer ya birazcık daha dursun ya bir 8'e çıkar mı? Yok 8 biraz dediğiniz zaman tak diye düştüğü zaman hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Bu bir oyunun kuralı. Lütfen duygusal davranmayın. Paranıza, yatırımınıza aşık olmayın. Aşk para da yatırımda kaybettirir arkadaşlar. Vazgeçmeyi bilin. <laughs> Bunu da hakikaten tecrübe edinmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum geçmişte.
Tecrübe olarak.